Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç'ten harika fotoğraflar geldi. Erkan Meriç yine bambaşka fotoğraflarla sizlerle arkadaşlar. Yine birbirinden çok güzel fotoğraflarla sizlerin karşınızda. Erkan Meriç'in kendi Instagram hesabında oldukça güzel fotoğraflar yer almakta. Evet arkadaşlar, en güzel fotoğrafları sizler için topladım. Umarım beğenmişsinizdir. Erkan Meriç'in birbirinden güzel fotoğrafları gözleri okşuyor. Herkesin sevimlisine çevrilen Erkan Meriç ve Hazal Subaşı yine güzel tatil fotoğraflarını paylaşmakta devam ediyor. Herkesin büyük beğenisini kazanan Erkan ve Hazal umarım gelecek zamanlarda yeni bir dizide çekilecek ve başrollerde yer alacaklar. Herkesin istediği de bu zaten. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.